Hilmi Hocanızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün beklediğiniz an geldi. Sayı problemlerine başlıyoruz. Sayı problemleri öncesindeki tüm konuları bitirdik arkadaşlar ve beklenen an o problemlerin ilk konusu geldi. Sayı problemleri çok önemlidir. Sayı problemleri konusu problemler içerisinde en çok sorulan yerdir. Toplam 10, 11, 12 civarında sorulan problemlerin 4'ü 5'i sayı problemleridir. 6'ya bile çıkabiliyor. Sayı kesir problemlerini beraber olarak söylemiş olalım. 3 video sayı problemleri çekeceğiz. Sonra bir videoda kesir problemleri çekeceğiz. Bu sayı problemlerimizin ilk videosu arkadaşlar. Beni çok dikkatli dinleyin. Problem mantığını anlamaya çalışın. Korkularınızdan uzak durun. Bu işi burada öğreneceğinize inanın. Tekrar tekrar soruları çözün. Gerekirse anlamadığınız soruda durdurun, bir daha izleyin. Kendiniz çözmeye çalışın. Ama problemlerden kaçış yok. Bizim için çok seçici bir konu. TYT matematiğin en seçici kısmı budur. Problemleri iyi yapan TYT matematiği iyi yapar, unutmayın. Şimdi sayı problemleri 1'e başlıyoruz arkadaşlar. Sayı problemleri diye başlıyoruz. Önce arkadaşlar bu problemleri matematik diline çevirmemiz gerekiyor. Verilen bir problemin matematik sembolleriyle ifade edilmesine matematik diline çevirme denir. Yani soruyu anlayacağız ve bunu matematik diline çevireceğiz arkadaşlar. Problem çözme stratejilerini anlatalım önce. Hocam böyle stratejiler çok anlatılıyor ama problemlerle karşılaştığımız zaman ne yapacağımızı anlamıyoruz hocam diyorsunuz. Haklısınız, doğru söylüyorsunuz fakat bu stratejileri yabana atmamanızı istiyorum ve bunları zaten sorularda kullanacağız. Birinci adımımız problem anlaşılana kadar okunur arkadaşlar. Problem bize ne demek istiyor? Yavaş, sakin bir şekilde problemi okuyacağız. Sakin bir şekilde problemi okuduktan sonra anlayacağız arkadaşlar ve öyle başlayacağız. İkinci adım verilenler belirlenir. Bize neler verilmiş? Nelerin verildiğini anladıktan sonra üçüncü adımda neler istenmiş? Bunu anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Dördüncü adımda verilenleri biliyoruz, istenenleri biliyoruz. Problemdeki ilişkileri matematik diline çevirmeye yetecek kadar sembol seçilir. Yani değişken. Tek değişkenli mi çözeceğiz problemi? İki değişkenli mi çözeceğiz? Daha fazla değişken mi gerekiyor? Bunları tespit etmemiz gerekiyor. Bir sonraki adım problem seçilen değişkenlerle, sembollerle matematik diline çevrilir. Sonraki adımımızda arkadaşlar elde edilen bağıntılar denklem çözme mantığıyla, denklem çözme metotlarıyla çözülür. En son adımda da bulunan soru cümlesinde istenen olup olmadığı kontrol edilir. Bu da çok önemli. Çünkü siz bir şey x diyorsunuz, x'i buluyorsunuz, hemen şıklara atlıyorsunuz. Bu da son derece tehlikelidir. Neden? Siz x'i buldunuz ama belki size 30 eksi x'i soruyordur. 30'dan çıkarmanız gerekiyordur.
Bu nedenle bu da çok önemlidir. Çok dikkatli bir şekilde olmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi bu matematik diline çevirirken yardımcı olacak bazı temel bilgilerden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra sorulara geçeceğiz. Çünkü bu konu arkadaşlar anlatılmaz, yaşanır bir konu. Anlatılacak bir şey yok. Soru çözerek beraberce yaşayacağız. Şu ön bilgilerimizi verdikten sonra. Arkadaşlar biz bilinmeyene x dediğimiz zaman bir sayının 6 fazlası dendiğinde biz x artı 6 ifade edeceğiz. 5 eksiği dendiğinde sayımıza x demiştik. X eksi 5 diye ifade edeceğiz. Bir sayının 2 katı dendiği zaman biz o sayıya x demişsek 2x diyeceğiz. 5 katının 4 fazlası demek önce 5 ile çarp sonra 4 ekle demektir. Değerli arkadaşlar yani 5x artı 4 demektir. Devam ediyoruz. Bir sayının 10 fazlasının 2 katı. Bakın şuna dikkat edin. 2 katının 10 fazlası demekle 10 fazlasının 2 katı demek aynı şey değildir. 2 katının 10 fazlası demek 2x artı 10'dur. Ama 10 fazlasının 2 katı dediği zaman önce 10 fazlasını ifade edeceğiz. 2 katını da parantez dışarısına yazmamız gerekecek. Bir sayının karesi dendiği zaman x kare diyeceğiz. Karesinin 7 eksiği dendiği zaman x kare eksi 7 diyeceğiz. 5 katının küpü. Buraya çok dikkat edin. 5 katının küpünü 5x küp yazmayacağız arkadaşlar. 5x'in küpü olarak yazacağız. Eğer deseydi ki küpünün 5 katı deseydi o zaman x küpü 5 ile çarpmış olacaktık. Son olarak da bu sayının küpünün 4 katının 2 eksiği. Bakın küpünün dediği için x küp, 4 katının dediği için 4 ile çarptık. 2 eksi dediği için de 2 çıkardık. Bir bilgi daha ekleyeceğim burada. İki sayının toplamı 10 dendiği zaman hemen x artı y eşittir 10 şeklinde yazmaya alıştırmayalım kendimizi. Mümkün olduğu kadar az değişken kullanarak soruları çözmeye çalışalım ki bulmamız gereken bir tane harf olsun. Dolayısıyla arkadaşlar toplamlar 10 olan sayı dendiği zaman bunlardan bir tanesine x, diğerine 10 eksi x demeyi alıştıralım. Toplamlar 30 olan iki sayı dediğimizde bir tanesini a demişsek diğeri 30 eksi a olarak karşımıza çıkmış olur değerli arkadaşlar. Ne demiştim biraz önce? Bu konu anlatılmaz yaşanır demiştim. Anlatacak artık bir şey kalmadı. Sözün bittiği yerdeyiz ve soruları çözerek bu konuyu yavaş yavaş sizlerin zihninize oturtmak, yerleştirmek istiyorum değerli arkadaşlar. Birinci örneğimizle başlıyoruz. Toplamları 480 olan iki sayıdan biri diğerinin 4 katıdır. Buna göre küçük sayının kaç olduğunu bulalım diyor. Arkadaşlar şimdi iki tane sayıdan bahsediyor. Bunlar hakkında bize bilgi vermiş mi? İkisi kendi arasında vermiş. Biri diğerinin 4 katı diyor. O zaman hemen şöyle yazalım. Birinci sayımız, ikinci sayımız.
Arkadaşlar biri diğerinin 4 katı diyor ya, bir tanesini x diyelim. Hangisi? Dert etmeyin, çok önemli değil. Birinciye x diyelim. O zaman diğerine ne diyeceğiz? 4x diyeceğiz. Bu yazmış olduğumuz bizim henüz denklem değil. Sayıları biz matematik diline çevirdik. Bunların sayıları x olarak ifade etmiş olduk. Şimdi bana ne diyor bunlarla ilgili? Toplamları 480 diyor. Bu iki sayının toplamı 480'miş arkadaşlar. Yani x artı 4x 480'miş. 5x 480. Bakın denklem çözmeyi anlatmıştık. X buradan 96 çıkar. Hemen atlamıyoruz. Ne soruya bakıyoruz? Küçük sayıyı mı soruyor, büyük sayıyı mı soruyor? Küçük sayıyı sorduğu için bize x'i sormuş oluyor. Dolayısıyla bulduğumuz cevap şıklarda işaretleyebiliriz. Büyük sayı sorsaydı ne yapacaktık? 4 ile çarpacaktık değerli arkadaşlar. Evet, ısınma turları bunlar. Birinci sorumuz kısa hocam, çok basit ama bunlar. Sakin olun, yavaş. Adım adım ilerleyeceğiz. İkinci sorumuz arkadaşlar. Büyük küçüğünün 3 katından 6 eksik olan iki sayının toplamı 134 olduğuna göre küçük sayı kaçtır? Aynı şekilde sayı, büyük sayı. Bakın verilenleri önce bir algılıyor. Soruyu okuduk. Burada bize bir şeyler verilmiş. Nedenmiş? İki tane sayı var. Büyük küçüğün 3 katından 6 eksik. O zaman biz büyük küçüğüyle alakalı bir şeyler söylediği için önce küçüğüne bir şey söylememiz gerekiyor. Çünkü büyük küçüğüne bağlı. Küçüğüne x diyorum. Büyüğü neymiş arkadaşlar? Küçüğünün 3 katından 6 eksik. Yani 3x eksi 6'ymış. Peki sayılarımızı ifade ettik yine. Bunlarla ilgili ne söylemiş bana değerli arkadaşlar? Toplamları 134'müş. Yani bunların toplamını ne yapacağız? 134'e eşitleyeceğiz. Toplayalım şöyle. 134'e eşitleyelim. Buradan 4x eksi 6 eşittir 134. Eksi 6'yı öbür tarafa atarsak 4x eşittir 140. Her tarafı 4'e böldüğümüzde x 35 olmuş oluyor. Bana hangisini soruyor? Bakıyoruz. Soru kısmı çok önemli. Bana küçük sayıyı soruyor. Yani x'i soruyor. Biz de zaten neyi bulduk? X'i bulduk. Bize de zaten neyi soruyordu? X'i soruyordu arkadaşlar. Eğer büyük sayıyı sorsaydı 3x eksi 6'yı sormuş olacaktı. O zaman da x yerine 35 yazarak 3x eksi 6'yı bulmuş olacaktık değerli arkadaşlar. Evet, ısınma turlarımız yavaş yavaş ilerliyor. Sorularımız yavaş yavaş büyüyor. Birazdan arkadaşlar tam sayfa göreceksiniz, kaplayan sorularımız gelecek. Üniversite sınavında da böyle sorular geliyor biliyoruz ama önce temel mantığını, denklem kurma mantığını, soruyu algılama mantığını ve matematik diline çevirme mantığını öğretelim diye böyle sade basit sorulardan başladık. Heyecanlanmayın, geliyor hepsi. İki tane video çekiyoruz sayı problemlerinden, bir tane de kesir problemlerinden. Yani bol bol soru çözeceğiz arkadaşlar. Sizler de bunları tekrar edeceksiniz ve kitaplarınızdan ta TYT kadar problem çözmeye devam edeceksiniz. Problemler konusu bittiği zaman bir iki kitaptan çözdük diye problemleri hallettim demek yok. Diğer konularda ilerlerken sürekli problem çözmeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Evet, örneğimize başlayalım. Hocam çok konuştunuz. Tamam, devam ediyorum.
Bir okulda <clears throat> bulunan 120 adet sıranın bir kısmında ikişer öğrenci, bir kısmında da üçer öğrenci oturmaktadır. Bu okulda toplam 300 öğrenci olduğuna göre kaç adet sırada ikişer öğrenci oturduğunu bulalım. Hemen arkada oturunca böyle paniklemeyin. Yani soru böyle ne anlama geliyor falan, sakin olmaya çalışacaksınız. Bir kere şunu söyleyeyim size. İkişer, üçer, bu er, her ifadeleri çarpma anlamına geliyor. Bunu aklınızda unutmayın. Şimdi 120 adet sıra varmış. Bir kısmında ikişer öğrenci, bir kısmında üçer öğrenci oturmaktadır diyor. Soruya nasıl başlayacağım? Matematik diline çevireceğim. Değişken. Burada iki türlü çözeceğim arkadaşlar soruyu. Önce iki değişkenle çözeceğim. Sonra tek değişkenle çözeceğim. Hangisini severseniz ben hangisini tercih ederim ikisini çözdükten sonra söyleyeceğim. Birinci yolumuz şu. Bir kısmında ikişer öğrenci var diyor ya arkadaşlar. İkişer öğrenci olan sıra sayısına x diyorum. Üçer öğrenci olan sıra sayısına da y diyorum arkadaşlar. Peki toplam kaç sıra varmış? 120 adet sıra varmış. Buradan bana ne ifade etmiş oluyor? X artı y'nin 120 olduğunu ifade etmiş oluyor. Peki renk değiştirelim daha iyi anlayasınız diye. Şimdi bana toplam öğrenci sayısını 300 olarak vermiş. Toplam öğrenci sayısını matematiksel olarak nasıl ifade edeceğim? Ben neye x demiştim? İkişer öğrencinin oturduğu sıra sayısına. Er, her ne demekti? Çarpma demekti. X tane sıraya ikişer öğrenci oturuyorsa her sırada 2, 2, 2, 2, 2, 2, x tane 2 ne yapar? 2x tane öğrenci yapar. Y tane sıraya üçer öğrenci oturuyorsa 3y öğrenci yapar. Bunların toplamı da bana toplam öğrenci sayısını verir. Buradan arkadaşlar denklem çözüm yaparak x'i ve y'yi tek tek bulmaya çalışmadan önce ne sorduğuna bakalım. Kaç adet sırada ikişer öğrenci oturduğunu bulalım diyor. Yani bana x'i soruyor. X'i soruyorsa y'yi bulmakla zaman harcamayalım. Y'yi yok edelim. Nasıl yok edelim y'yi? Birinci denklemi eksi 3 ile çarparsak değerli arkadaşlar ve taraf tarafa toplarsak. Birinci eşitsizliğimiz ne oluyor? Eksi 3x eksi 3y eşittir eksi 360. Birinci denklemimiz pardon. İkinci denklemimizde aynen yazıyorum değerli arkadaşlarım. Ve bunları taraf tarafa topladığımda gördüğünüz gibi y'ler gidiyor. Eksi x eşittir eksi 60 oluyor. Dolayısıyla x'i ne bulmuş olduk? 60 bulmuş olduk ki bana da neyi soruyordu? X'i soruyor. Şimdi bakınız bu birinci yöntemde iki değişken kullandım. Şimdi ikinci yöntemde tek değişken kullanacağım. Arkadaşlar 120 adet sıranın bir kısmında ikişer öğrenci, bir kısmında üçer öğrenci var diyor. İkişer öğrenci oturan sıra sayısı, üçer öğrenci oturan sıra sayısı. Şimdi bir bütün iki parçaya ayrılıyorsa, bir kısmı ve diğer kısmı diyorsa şöyle yaparız arkadaşlar. İkişer öğrencinin oturduğu sıra sayısına x deriz.
Üçer öğrencinin oturduğu sıra sayısını şöyle ifade ederiz. Bu sıra sayıların toplamı 120'yi verdiği için üçer öğrenci oturan sıra sayısına 120 eksi x dersiniz. Y değil. Tekrar ediyorum. İkişer öğrenci oturan sıra sayısıyla üçer öğrenci oturan sıra sayılarının toplamı 120 ise birini eksilerseniz diğerine 120 eksi x diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar x tane sıraya ikişer öğrenci oturuyorsa r ekinden dolayı çarpıyoruz. 2x öğrenci yapmış oluyor. 120 eksi x tane sıraya da üçer öğrenci oturuyorsa çarpıyoruz. Bu kadar öğrenci yapıyor. Yani 3 çarpı 120 eksi x öğrenci yapıyor. Bu da bana toplam öğrenci sayısını vermiş oluyor. Tek değişkenle ilerliyoruz. Sadece x'i bulacağız gördüğünüz gibi. 2x artı 360 eksi 3x eşittir 300'den. 300'ü sol tarafa atarız. 60 olur. 2x eksi 3x eksi x yapıyor. At öbür tarafa x yapıyor. Dolayısıyla x'i 60 bulmuş oluyoruz. Hocam siz hangisini tercih edersiniz? Sizce ben sade olanı, tek değişkenli olanı tercih ederim. Arkadaşlar mümkün olduğu kadar az değişkenli çözmeye çalışırım. Gerektiği zaman ama 2 değişken, 3 değişken kullanmak zorunda kalacağız. Bunları da sorularda göreceğiz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir uygulama yaptık bu videoyu anlatırken. Bazı sorular gördüğünüz gibi böyle uzun oluyor. Uzun sorular olacak problemlerde. Çözüm yerleri böyle az kalacağı için sizlere de daha iyi anlatmak için bakın ilk seferinde göstereyim. Bir sonraki sayfada da aynı soru fakat küçültülmüş bir şekilde var. Çözüm bu şekilde yapacağım. Siz de zaten PDF'leri çıkartmış olsanız çok güzel olacak bunlar. PDF çıkartma şansınız var videonun alt tarafında kısımda. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi birinci sayfada soruyu okuyacağım sizle beraber. Sonra sizin elinizde soru ikinci sayfaya geçtiğim zaman biraz küçülmüş olacak ama çözüm orada yapacağım. Bu arada bu çıkmış bir sorunun benzeri. Filiz bir miktar özdeş karton bardağı iç içe koyarak bardak kuleleri oluşturuyor. Görüyorsunuz kenarda. Art arda olan her iki bardağın tabanları arasındaki uzaklık oluşturduğu tüm bardak kulelerinde birbirine eşit oluyor. Sonra bu kuleleri masanın üzerine koyarak yüksekliklerini ölçüyor. Birinci paragraftan ne anlıyoruz? Gördüğünüz gibi bardaklar dizilmiş. Bardakların yükseklikleri ve aradaki o şu küçük yükseklikler hepsinde birbirine eşit demek istiyor. Soruyu anlamak önemliydi biliyorsunuz. İkinci paragrafta ne diyor? 6 ve 9 bardaklı iki kulenin yükseklikleri toplamının 18 bardaklı kulenin yüksekliğine eşit olduğu görülüyor. Yani şu yükseklikle şu yüksekliğin toplamı şu yüksekliğe eşit olduğu görülüyor. Buna göre 8 ve 12 bardaklı iki kulenin yükseklikleri toplamı kaç bardaklı kulenin yüksekliğine eşittir diyor. Arkadaşlar şimdi öbür sayfada tekrar işi ele alalım. Burada farkındaysanız bardakların yüksekliklerini ifade ederek, yani şu birinci grupla ikinci grubun yüksekliklerini değişkenler kullanarak ifade edip toplayacağız ve bunun yüksekliğini eşitleyeceğiz. Ama burada iki farklı değişken kullanmak zorundayız. Neden arkadaşlar? Çünkü bir bardağın şu uzunluğu var.
Bir de şu ara uzunluklar var. O zaman biz ne diyelim? Şöyle şu mavileri çok kalabalık yapmasın diye geri alalım arkadaşlar. Biz bardağın şu uzunluğuna x diyelim. Şu aradaki her bir uzunluğa da y demiş olalım. Şimdi arkadaşlar biz denklemimizi şu paragraftan kuracağız. Çünkü bana burada bir şeylerin eşit olduğunu söylüyor. Denklemde eşitlik anlamına geliyor biliyorsunuz. Ne diyor? 6 ve 9 bardaklı iki kulenin yükseklikleri toplamı. O zaman ben önce 6 bardaklı kulenin yüksekliğini ifade edeyim matematiksel olarak. Şunun yüksekliğini ifade ediyorum değerli arkadaşlar. En altta bir tane bardak yüksekliğimiz x. Ondan sonra üstünde 5 tane bardak var. Yani 5 tane küçük ara var. Ben o aralara da y demiştim. X artı 5y benim 6 bardaklı kulemin yüksekliği olmuş oluyor. Şimdi sıra geldi 9 bardaklı kulemizin yüksekliğine. 9 bardaklı kulemizin yüksekliği de en alttaki bardak x. Bunun üzerine de 8 tane bardak koyduğum için 8 tane küçük aralık olacak. 8y demiş olduk. Şu anda biz 6 ve 9 bardaklı iki kulenin yükseklikleri toplamını matematiksel olarak ifade etmiş olduk. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Eşit diyor bakın. 18 bardaklı kulenin yüksekliğine. Onu da nasıl ifade edeceğiz? X artı 17y olarak ifade edeceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi işlemlerimizi toparlayalım. Soldaki ifadeyi 2x artı 13y olarak, sağdakinde x artı 17y olarak yazdığımızda x eşittir 4y olarak elimize bir eşitlik çıktı. Bunu attık cebe. Kenarda dursun. Soru bitmedi. Soru uzun soluklu bir soru. Şimdi bana ne soruyor? 8 ve 12 bardaklı iki kulenin yükseklikleri toplamı. Yani bana ne sormuş oluyor arkadaşlar? 8 ve 12 bardaklı iki kule demekle 8'i ifade edelim. Hatta bunu kırmızı kalemle ifade edelim ki farklılıkları belli olmuş olsun. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi 8 bardaklı kule x artı 7y yüksekliğindedir. 12 bardaklı kule ne kadar yüksekliktedir? X artı 11y yüksekliktedir. Yani x'ler 2x artı 18y yaptı. 2x artı 18y yaptı. X yerine de biz arkadaşlar 4y yazarsak sol tarafta bulmuştuk. 8y artı 18y'den 26y yüksekliğinde bir ifade olmuş oldu. Şimdi bu 26y kaç bardaklı kulenin yüksekliğine eşit olur diyor. Arkadaşlar kaç bardaklı kulenin yüksekliğine eşit olur? Şöyle bulacağız bunu da. Bunu da bir başka renk kullanalım. Rengarenk olsun. Siyah kullanacağız ama şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi kaç bardak dediği zaman en alttaki bardak x oluyordu yüksekliği. X de 4y idi.
En alttaki bardağın yüksekliği 4y ki orada bir bardak olmuş oluyor. 4y'nin üstüne kaç tane y eklenmiş? 22 tane y eklenmiş ki 26y yapmış. O zaman kaç bardak yaptı? 22 tane y demek 22 bardak burada var. Alttaki 4y de bir bardağı ifade ediyordu. 1 artı 22'den 23 bardak olmuş olur değerli arkadaşlar. Özellikle böyle uzun soruları tam anlamadıysanız bütün video bittikten sonra tekrar edebilirsiniz. Ya da şu anda durdurup soruyu kendiniz çözmeye çalışıp çözdükten sonra tekrar dinleyebilirsiniz. Biraz emek gerekiyor arkadaşlar. Biraz zahmet gerekiyor. Bunu da lütfen özellikle problemlerde yılmadan, yorulmadan azimli bir şekilde problemlerin üzerine eğilmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, uzun sorular başladı gördüğünüz gibi. Bir sonraki sorumuza geldik. Böyle tablo sorular da geliyor. Tablo sorular aslında güzeldir. Bazı şeyleri hani soruyu anlayıp ne verildiğini anlamak açısından bize tablo yardımcı oluyor. Okuyalım sorumuzu. Mert Bey yukarıdaki ilanı veren oto kiralama firmasından bir araç kiralar. İlan neymiş? İlk gün 180 TL ücretmiş. Daha sonra devam eden her gün için 50 TL istiyormuş firma. Aracı teslim ettiğinde ortalama günlük ücreti 60 TL'ye geldiğine göre Mert Bey bu aracı kaç günlüğüne kiralamıştır? Mert Bey, anlıyoruz soruyu şu anda, araç kiralayacak. İlk gün için 180 TL verecek. Sonraki her gün için 50 TL verecek. Ortalaması 60 TL'ye gelmiş. Şimdi soruya nasıl başlayacağınızı karıştırdığınız zaman bir şeye x demeniz gerekiyor. Bir denklem kullanmanız gerekiyor ya da x, y demeniz gerekiyor. Kafanız karıştığı zaman arkadaşlar bazen şu size yardımcı olabilir. Tabii her soru için geçerli değil bu ama o tarafa da bakmanızı tavsiye ederim. Bize soru kısmında ne soruyor? Mert Bey bu aracı kaç günlüğüne kiralamıştır diyor. Buradan hareket edelim. Mert Bey bu aracı x günlüğüne kiralamış olsun. O zaman şunu bulacağız şimdi. Biz Mert Bey olsak x günlüğüne kiraladığımız zaman bu ilana göre kaç para ödememiz lazım? Şunu ödememiz lazım arkadaşlar. X günlüğüne kiraladık. İlk gün için 180 lira veriyoruz. Sonra her gün için 50 lira vereceğiz. Bak her dedi. Çarpacağız. 50 çarpı kaç gün var? Sonraki her gün. Bakın buraya dikkat edin. Toplam x günlüğüne kiraladık. Birinci gün 180 ya 180 gitti yani bir gün gitti. O zaman x eksi bir gün kaldı. Bu x eksi bir gün için her bir x gün içinde 50 lira ödeyeceğimiz için 50 ile çarptık. Buradan elde ettiğimiz toplam bize neyi veriyor arkadaşlar? X günlüğüne kiraladığımız bu aracın toplam ödemesini veriyor. Fakat bana bunu vermemiş soruda. Ortalama günlük ücreti 60 TL demiş. Ortalama nasıl bulunuyordu? Toplam bölü adet. Toplam ödediğimiz para bu. Bölü kaç günlüğüne kiralamıştık? X. İşte bu bize ortalamayı veriyor. Buradan sonrası denklem. Önemli olan bunu yazmak arkadaşlar. Bundan sonrası denklem çözme işi. Onda birinci dereceden denklemler diye video çekmiştik size. Sol taraf arkadaşlar bu 60'ın altına 1 yazalım. İçler dışlar çarpımı yapacağız ama önce şurayı bir toparlayalım. 180 artı 50x eksi 50 Eşittir 60x, içler dışlar çarpımı yapmış olduk. 50x'i sağ tarafa atalım. 10x. Sol taraf kaldı 130. Dolayısıyla her tarafı 10'a böldüğümüzde x'i 13 buluruz. Soru bitti mi hocam? Bitti çünkü biz kaç günlüğüne kiralamıştır diye soru ifadesini x dediğimiz için x'i sordurmuş olduğunu bize. Dolayısıyla cevap da 13 olmuş oldu değerli arkadaşlar. Evet, yorulmak yok. Problemler konusundayız. Arkadaşlar sıkı durun. Gümbür gümbür ilerliyoruz. Her birini dikkatli bir şekilde dinleyin. Her birinden birer mantık kapmaya çalışın. Evet, güncel bir soru. Bir önceki de güncel bir soruydu. ÖSYM güncel soruları sever. Yani araç kiralama hayatımızda olan bir şey. Operatörler, telefon operatörleri, mobil operatörler bizim hayatımızın bir parçası. Bakın güncel hayattan bir soru. A ve B operatörleri için konuşma ücretleri şu şekildeymiş arkadaşlar. A operatörü ilk 150 dakika için dakika başına 25 kuruş, artı 150 dakikadan sonraki her dakika için 20 kuruş alıyor. B operatörü ne demiş? Ben ilk 150 dakika 150 dakika anlamam. Tüm konuşmalar için dakikada 15 kuruş isterim diyor. A ve B operatörleriyle eşit süre konuşan Şener, burası önemli bakın, eşit süre konuşan Şener, çok şey var bu ifade, toplam 77,5 TL ücret ödemiştir. Buna göre operatörün biriyle kaç dakika konuşulmuştur? Yine bakın bir önceki soruda olduğu gibi soruya başlama yerimiz belli. Operatörün biriyle kaç dakika konuşulmuştur diyor. Çünkü eşit konuşulmuştur diyor arkadaşlar. O zaman x dakika konuşulmuştur diyelim. Yani A operatöründe de x dakika konuşulmuş, B operatöründe de x dakika konuşulmuş. Dolayısıyla biz x'i o nedenle ikisinde de kullanacağız ve eşitleyeceğiz. Eşit süre dediği için x demiş olduk. Şimdi arkadaşlar A operatöründe x dakika konuşulduğu zaman kaç TL ücret ödendiğini bulacağız. B operatöründe x dakika konuşulduğu zaman kaç TL ücret ödendiğini bulacağız. Bunların toplamını 77,5'a eşitleyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, denklemimiz bu. A operatörüne geldik. X dakika konuştuk. İlk 150 dakika diyor ya, bu sorularda bazı sıkıntı var. Nedir o sıkıntı? Ya 150 dakikadan az konuşmuşsa, yani biz o zaman 150 dakikanın sonrasını değerlendirmeyeceğiz. Ya çok konuşmuşsa, o zaman biraz şıklardan kopya alacağız. Şıklardan bize bu kopyayı vermezse iki türlü yapmak zorundayız. Soru çok uzar. O da zaten çok ÖSYM mantığına uymaz. Bakın şıkları farkındaysınız. Bütün şıklar 150'den. O zaman 150'den büyük bir sayıdan bahsediyoruz. Ve x dakika konuşmuş A operatöründe. Nasıl yapacağız? İlk 150 dakika için dakika başı 25 kuruş. Yani 150 çarpı 25 kuruş artı 150 dakikanın sonrasındaki konuşmalar için düşüneceğiz şu anda. 150 dakikanın sonrasındaki konuşmalar ne kadar? Arkadaşlar toplam x dakika konuştuk ya. İlk 150 dakikayı çıkartırsak x eksi 150 dakika olmuş oluyor. 150 dakikanın sonrasındaki kısım. Toplam x konuştuk. İlk 150'yi yazdık fiyatını. Kalan kısım x eksi 150. Bu kısım içinde her dakika için arkadaşlar 20 kuruş ödeniyor.
A operatöründe x dakika konuşan birinin ödeyeceği ücreti yazdık. Artı diyoruz çünkü toplam 77,5 diyor. A ve B'nin toplamı. B operatöründe x dakika konuşan için arkadaşlar yapalım şimdi. B operatörü ne diyormuş? Her dakika için 15 kuruş diyormuş. Dolayısıyla biz x dakika konuşmuşsak 15 çarpı x kuruş ödemiş olduk. Arkadaşlar burada bir incelik daha var. Bir olay daha var. Bunların toplamı şimdi 77,5'e eşitleyeceğiz ama yukarıda bizim yani A ve B için söylediği birimler kuruş arkadaşlar. Ben de şu anda kuruş hesap ettim. Bunun toplamı da kuruş olması gerekiyor. Ama 77,5 TL demiş. 77,5 TL'yi kuruşa çevireceğiz. Nasıl çevireceğiz? 100 ile çarparak. 1 TL 100 kuruş olduğu için 77,5'u da 100 ile çarptığımızda 7750 bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, buradan toparlayacağız. Toparlamasına da sayılarda bütün terimlerde sadeleştirmeler yapabiliriz. Sadeleştirmeler yapmadan önce mesela her tarafı 5'e bölebiliriz. Kaç tane terim var? Kırmızı kalemle gösterelim. 1, 2, 3 tane solda terim var. Bir de bu. Bakın bunların hepsini mesela 5'e bölerek başlayabilirsiniz. Ya da hiç karıştırmayıp direkt çarparak da yapabilirsiniz. Size bırakıyorum. Şu anda ben çarparak yapacağım. 150 ile 25'i çarptığımızda arkadaşlar ne yapar? 3750 yapar. 25 çarpı 15 375 yapar. Dolayısıyla 250 ile 125'i toplamak gibi düşünün. Bir de 0 ekledik, 3750. 20'yi dağıtıyorum. 20x eksi 3000 artı 15x eşittir 7750 yapmış oldu. X'leri toparlayalım sol tarafta. 20x 15x daha 35x yapmış oldu arkadaşlar. 3750'den 3000 çıkartırsak 750 yapar. Onu da öbür tarafa eksi olarak atarsak 7000 yapar. Her tarafı 35'e böldüğümüzde de x'i 200 bulmuş oluruz. Değerli arkadaşlar, bana da zaten onu soruyoruz çünkü ben sorulan ifadeye x diyerek soruya başlamıştım değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bakın uzun uzun sorular çözüyoruz. Gerekirse durdurup tekrar dinleyin diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Arada da böyle dinlendirici sorular da koyduk. İsmail'in parası Nurettin'in parasının 3 katı kadardır. Bakın bu sorulara başlamak kolaydır. Neden? İsmail dersin, Nurettin dersin. Nurettin'in parasının 3 katı dediği için Nurettin'in parasını x deyip İsmail'in parasını 3x demiş oluruz. Hocam 3'ü hangi tarafa yazacağımı karıştırıyorum. Arkadaşlar bakın o neyin nın diyorsa onu 3 ile çarpacağız. İsmail'in parasını yazacağız şimdi. Neymiş İsmail'in parası? Nurettin'in parasının 3 katıymış. Nurettin'in parası ne? Önce onu yazıyoruz işte. Nurettin'in parasına x diyoruz. İsmail de bunun 3 katı olduğu için 3x diyoruz. İsmail parasından 120 TL harcamıştır.
İsmail parasından 120 TL harcarsa İsmail'in parası, özür dilerim, 3x eksi 120 olur arkadaşlar. Harcadı çünkü eksildi. Nurettin ise parasından hiç harcamamış. Annesi de Nurettin'e 60 TL vermiştir. Yani Nurettin'in parası artmış. Son durumda, yani bu yazdığımız durumda İsmail ve Nurettin'in paraları eşit olduğuna göre diyor. O zaman araya bir eşitlik koyuyoruz. Buradan x'i sol tarafa, eksi 120'yi sağ tarafa atarak x'i 90 buluyoruz arkadaşlar. Bana ne soruyor? Onu dikkat edin. Hemen 90 bulunca şıklarda atlamayın. Ha, ne sorduğuna bakın. İsmail'in başlangıçta kaç TL parası vardı diye soruyor. 3x'i soruyor. 3 çarpı 90'dan 270 bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece sayı problemlerimizin ilk videosunu bitirmiş olduk. Bir diğer videomuzda buluşmak üzere. Esen kalın, mutlu kalın diyorum.